Günaydın. Kahvaltıda pankek sevenler için nefis bir pankek tarifiyle geldim. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle çikolata sevenler için enfes bir tat. Direkt hiç uzatmadan yapılışına geçelim. Öncelikle 2 tane yumurtamızı yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve köpük köpük kremamsı bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir, sabırlı olun. Üzerine 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edeceğim. Ve bunlar da karışana kadar fazla değil, 2 tur çırpıp unumu eklemeye başlayacağım. Unumu göz kararı ekliyorum. Zaten pankekin kıvamı biraz cıvık oluyor bildiğiniz üzere. Unumu eleyerek koymayı tercih ediyorum. Ben her tarifte elemeye özen gösteriyorum. Çünkü tariflerde hamur topak topak kalıyor elemediğimiz zaman. Unumun içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ilave ettim. Direkt sıvı karışıma değil de unun içerisine ilave ederseniz daha güzel olur. Ben unun içerisine karışsın diye kabartma tozu ve şekerli vanilyanın üzerine biraz daha un ekledim ve çırptım. Bakın kıvamı bu şekilde. Ne çok katı ne çok sıvı olacak. Tavamıza bu şekilde koyuyoruz. Siz dilerseniz kepçe yardımıyla da ilave edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğenip yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.